Bu benim gerçek dudaklarım değil. Bunlar gerçek dudaklarım. Peki dudaklarımı nasıl bu kadar büyük ve dolgun yapıyorum? Hemen gösteriyorum. Kahve tonlu bir dudak kalemi alıyoruz. Kiko'nun yirmi numarası çok kalıcı. Dudağımızın başladığı yer aslında şuradaki renkli kısım değil, şuradaki beyaz görünen bombesi. Biz oradaki bombeyi de dolduruyoruz. Belki biraz daha yukarısına çıkabilirsiniz ama çok fazla çıkmayın. Sadece pembe olan kısımdan yaparsam dudaklarım bu şekilde görünüyor. O yüzden şuradaki bombeye geliyoruz ve orayı dolduruyoruz. Zaten hemen nasıl büyüyor görüyorsunuz. Eğer daha da dolgun şekilde çerçevelemek istiyorsanız şuralardan çok fazla taşırmayın. Şu orta kısımlardan taşırabilirsiniz. Burada da bombeyi takip ediyorum. Sonra şurada taşırabilirim. Yani dudağımızın orta kısmını biraz daha fazla taşırabiliyoruz. Komple buradan çok taşırırsanız kötü bir görüntü olacak. Siliyorum. Dudağımın şu iç kısımlarını da dolduruyorum. Daha temiz bir görüntü için kenarları kapatıcıyla temizleyebilirsiniz. Sonrasında da üstüne tabii ki gloss uyguluyoruz. Daha da büyük görünsün istiyorsanız ortasına açık bir ruj da uygulayabilirsiniz öncesinde. Ben direkt gloss'u geçiyorum. Şu orta kısımlara daha fazla sürüyorum. Ve dudaklarım bu şekilde görünüyor. Öncesi de böyle. Daha fazla makyaj tüyosu için beni takip etmeyi unutmayın. Sonraki videomda görüşürüz.